Evlenmek üzere belediyemize yazılı olarak müracaatta bulundunuz. Yapılan araştırmalar sonucunda evlenmenizde herhangi bir engele rastlanamamıştır. Adınızı ve soyadınızı alabilir miyim?
Öznur Çetin.
Teşekkürler. Damat Bey, adınız ve soyadınız.
Hamdi Ersoy.
Teşekkür ederim. Özgür iradeniz ve arzunuzla. İyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta. Hamdi Ersoy beyefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hamdi Ersoy beyefendi. Siz de hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle, iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta. Öznur Çetin hanımefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de medeni yasanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun tekrar. Defterim şimdi.
Çıkaralım mı?
Çıkar çıkar. Olay bitti mi?
Hiçbir şey belli olmuyor. Ama bakalım Fahrettin Hoca'ya. Süreç öncelikle her 2 günde bir, 3 günde bir genelgeler yayınlanıyor. İşi takip etmek gerçekten zordu. Aileler gelecekti, bir hazırlık yapıldı. Bir gün onlar gelecek iptal, bir gün gelemiyorlar. Gelsinler. Şehirler arası hatlar vesaire böyle çok sekteye uğradığı için. Yani çok şükür kazasız belasız en azından bugün nikahımızı kıyabildik. Bütün tedbirler kapsamında. Yani Allah milletimize zeval vermesin. Sağlık her işin başı. Yani normalde bir 30-40 sayı düşünüyorduk. Şu anki yeni gelen yönetmeliklerle birlikte gelin hanım, damat bey, iki tane de şahit haricinde zaten odaya alım olmuyor. Tedbirler kapsamında. Zaten millet olarak pimpirikliydik. Artık hepten pimpirikliyiz. Bir yere dokunurken, bir yerden geçerken, yürürken, öksürürken. Yani inşallah sonumuz güzel olur.
Korona sizin mutluluğunuza engel olmadı.
Çok şükür olamadı diyelim.
Yani öncelikle mutluyuz tabii ama hiçbir şey hayal ettiğimiz gibi olmadı. Eşim de dediği gibi iptal oldu. Daha farklı şeyler düşünüyorduk. Ailelerimiz gelecekti. Onların da içinde bu uhde kaldı. Hani annem, ikimizin de ailesi il dışında. Gelemediler tabii. Salon iptal oldu. Oda nikahı dediği gibi oda nikahında da şahitler dışında kimse alınmıyor. Onlar da gelemedi. Tabii yani sağlık her işin başı.
Yani nasip böyleymiş. Ya inşallah bu zor günleri atlatırız. Hani eski hayatımıza döneriz. Gerçekten birbirine sarılmak, birbirimize konuşabilmek, bir yere gitmek, gezmek, tozmak gerçekten çok değerliymiş. Biz bunu anladık bu süreçte. İnşallah her şey geçer. Yani tek temennimiz o. Biz de çok düşündük. İptal edelim mi, etmeyelim mi? Çok gittik geldik bu süreçte. Ama etmedik. Yani inşallah hayırlısı olur. İnşallah doğru tercih yapmışızdır <laughs> etmeyerek. İleriyi de göremediğimiz için hayırlısı olsun diyelim.
Siz Hamdi Ersoy Beyefendi, siz de hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle, iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, Öznur Çetin hanımefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizin evlenme isteğini duydunuz. Sizler de bu evliliğe şahitlik eder misiniz?
Evet.
Şahitlerimiz ve bizlerin huzurunda evlenme isteğinizi bir kez de sözlü olarak ifade ettiniz. Ben de medeni yasanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun tekrar.